Gaziantep Şehir Hastanesi'nde 87 yaşındaki bir hastanın karnında yaklaşık 4,5 kilogram ağırlığında tümör tespit edildi. Hastanın ilerleyen yaşı ve tümörün büyüklüğü sebebiyle riskli kabul edilen ameliyat başarıyla sonuçlandı.
Safiye teyzem nasılsın?
İyiyim.
İyi misin?
Karın ağrısı ve şişkinlik şikayetiyle hastaneye gitti. Tetkiklerde karnında dev bir kitle tespit edildi. Gaziantep Şehir Hastanesi'nde 87 yaşındaki hastanın karnından yaklaşık 4,5 kilogram ağırlığında tümör çıkarıldı.
Yemek yiyemiyordu. İçtiği su bile baskı yapıyordu. Yürüyordu ama rahat değildi yani.
Ameliyat hastanın yaşı ve kitlenin büyüklüğü nedeniyle titizlikle planlandı.
2,5 saatlik bir ameliyat sonrası karnında yaklaşık 4,5 kilogramlık 30 santimlik bir tümörü vardı hastamızın. Ondan kurtuldu. Post-op dönemde 3 gün yoğun bakımda yattı.
Yaşı itibariyle ve kitlenin büyüklüğü itibariyle çok özellikli ve zor bir işlem. Genel cerrahi kliniğimiz bu tarz işlemleri yapmak için mahir bir ekip var. 87 yaşında bir hastaya bu tarz büyük bir ameliyatın yapılması bizler için de gurur verici bir durum.
Ameliyat ardından hasta onkoloji servisinde 2 hafta tedavi gördü.
Nefesim iyi. Her şeyi düzgün.
Tedavi süreci tamamlanan yaşlı kadın hastaneden taburcu edildi.
Şimdi